Merhabalar. Bugün kardeşimle beraber ARK çekeceğiz.
Evet.
Yerel sunucu. Daha önce oynamıştım. Şunu sileyim. Ayarları yaptım. Evcilleştirme hızı böyle. 100.
<laughs> Bir tane
2, TP çarpanı 3. Çünkü oyunu beceremiyor.
bir tane
<laughs>
beceriyorsun beceriyorsun ama ölmeden oynarsın umarım.
Bir dakika. Şurada bir ayar olması lazım. Heh, haritada oyuncu yerini göster. TV. Tek oyunculu oyna. Belki. Ya da o beni görmeden
Kaç.
ben şöyle
Ağaç kal.
biliyorum Elif.
Oyunu ben biliyorum. Çünkü ben bir noob'um.
Evet. Kumaş pantolon. Şunlar önemli. Bunlar cidden koruyor. Aa, şimdi baltaya kalmadı. Keşke baksaydım puanlara. Neyse. Bu da iş görür. Kazma da iş görür.
Kazmayla ama çok
Şöyle balta için. Bir tane vurunca seviye geliyor işte.
çok mu
Hasatı da 6 katı yaptım. Oyun çok basitleşti. Üretim. Yani önce şunu vermem lazım. Ağırlığa bence vermek bence en mantıklısı. Çerçeve falan.
Ev yapacağız bir de. Ama ben de çözdüm.
Ve falan yaparız ya. Sıkıntı değil. Şimdi ne yapacağım? Şuradan bir tane bundan, bir tane bundan.
Yiyeceksin diye.
Şöyle toplasam biraz.
Kıyafetin olacak. Kasa bak. Karakterimizin kası neden bu kadar kasa?
Çünkü zayıf olsaydı mesela şu dinozoru dövemezdi. Gerçi zaten dövemiyor da. Direkt giderdi yani. Şuradan biraz vurayım şöyle.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Hı. Evet, ilk defa da like'la abone istemiş olduk bu kanalda. Bir ilk oldu.
Evet. Aa, ev
Bu orada mı hala o? Gerçi çok sıkıntılı bir dinozor değil de. Çok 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 kişi gelince sıkıntılı işte.
sıkıntılı. Çok, ama çok kişi daha fazla.
Şöyle
Daha.
Taş kaldı.
Hayvan avlamam gerekiyor. Buradan uzaklaşayım ben.
Zaten zeminden anlarım.
Şuralarda bir yerlerde dodo olması gerekiyor.
Dodo keselim hadi. Ama Dodo kardeş, seni ben kesmem. Onlar keser ama ben kesmem.
Evet.
Hay Dodo.
<laughs> Efsun hayalleri 2 saniye içinde yok oldu.
Dodo sevmek istiyorum ama Dodo ısıran bir hayvan olduğu için.
Ben niye bu kadar hızlı yoruluyorum ya? Ağırlığa biraz daha vereyim. Siz mi geldiniz şimdi? Arkamda da var.
Minik ama.
Milyon tane var bunun.
Yani
Milyon tanesi aynı anda.
haklı. Keseriz. Mini, mini laklar.
Kaçarsın he. Kaçarsın. Herkes öldü ya, kaçarsın.
Derisini de derisiz bunlar, değil mi?
Nasıl derisiz var ya üstünde işte deri.
Ha.
Bunlar da küçük olduğundan neredeyse hiçbir şey vermiyor.
Büyük bir şey.
Bu arada benim daha önce oynadığımda bu kadar tehlikeli değildi. Dur buradan değil. Bakayım H'ye basınca. Craig'in adası.
Tamam evet. Tamam.
Bu adada her şeyden var. Güzel dinozorlar da var.
Evcilleştiririz.
Kitin de var, keratin de var. Ağaç var, taş var, metal var.
Metal ama metal her taştan çıkıyor.
Metal her taştan aslında biraz doğru biraz yanlış. Metal her taştan çıkıyor çünkü ben hasat miktarını 6 katına çıkardım. Ama şu yandaki taşlardan hep çıkıyor zaten.
Ben kazıyım mı bir tane? Niye?
Bir tık şişko olduk.
<laughs>
Oo, ben buradan toparlayamam. Biraz atmam lazım bunlardan.
Onlar ne?
2 tane attım. Biraz da şuna bastım. Tamam şimdi üretim.
Bunu yapacaktım.
Kaç? 2 tane mi? Lifim yok. Tamam. Şimdi lifim de var. Şimdi ne diyeceksin? 5. Güzel.
Neden oyunlarda benim adımın tam sonuna geliyor?
Püskülü saman temelli. Acaba fazla mı yaptım ben? Sen bana doğru yürüyorsun da. Sen tehlikeli olanlardan. Sen küçük tehlikeli olansın.
Allah.
Bir de bunların kaçanı var. Oviraptor diye. Bu Dilophosaurus. Bunlar savaşıyor da
Neden?
diğeri normalde sürekli kaçıyor benden. Yani yanına yaklaşınca ya da vurunca.
Niye?
Ama asıl şeyi yumurta topluyormuş onlar hayvanların, dinozorların yumurtalarını topluyor.
Neden denize ev yapıyorsun?
Yapamam.
Yapamaz. Çok garip görünüyor çünkü.
O zaman senin hatalı olduğunu kanıtlayacağım sana. Hepsini aldım. Oho.
Ellerde neden?
Daha deri şeye gelmemiş. Şuradan bola yapayım. Bir de tahta sopa. Yatak.
Basit yatak iyi.
Sapan.
Sapan iyidir.
İleride ranza diye bir şey var. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Yatak.
Yay, taş o.
Bunlar bizim ihtiyacımız.
Şimdi buradan biraz lif toplayabilseydim çok güzel olacaktı. Şöyle.
Odun.
Heh, toplayabilirim. Toplayabilirim. Al şunlardan da. Ne yapacağız biz?
Odunun görünüşü neden böyle?
Ne yapacağız biz böyle şimdi? Duvar. Şimdi 3'e 3 bir ev yaptım. 3, 6, 9. Bir tanesi kapı çerçevesi olacak. 11. Üstüne bir kat daha çıksam 22. 22 lazım bana. 5 tane üretebilirim. Ne eksik?
Sen biraz
Saman eksik.
saman al.
Eksik olması en mümkün olmayan şeyim eksik çıktı ya.
Ağaç.
Rezillik resmen. Şu an kaplumbağadan daha yavaş bir hızla. Şurada, şu tarafta kaplumbağa var, o bile daha hızlı gidiyor.
Bir tane sandık 20.
Heh, buldum. Buldum, buldum, buldum. Bende 5 tane var. Şimdi matematik 17.
Tamam, matematik.
Ah, ha, lif yetmiyor şimdi de. Sürekli bir şey yetmiyor.
<laughs>
Kafayı çıldıracağım ya. Şimdi lifim de var.
Lif.
8, 4. Bu 12 olacak. Bana 10 tane lazım. Tamam, şu 8 oluyor. Sebep, sebebin ne olduğunu bilmiyorum. Sebep saman. Üret. Bir tane vur. Sonra gel bir tane daha üret. Şöyle ağırlığa vereyim biraz daha. Ha, şunu açmayı unutmuşum. Bunları açınca
İyi şeyler.
bayıltıcı ok falan yapabiliyoruz. Ama ileride onu da açmak gerekiyor.
Yeah. Dodo evcilleştirmek çok bayağı kolay.
Suratına iki tane yumruk vuruyorsun Dodo'nun. Sonra envanterine meyve koyuyorsun. O kadar.
Meyve yiyen kuş ama uçamıyor.
Şu çiğ et yemeyi sevmiyorum ama mecburi bir şekilde. 21 tane oldu. Bir tane eksik çıktı. Yap, bir tane eksik çıktı. Şimdi yanlış şey yap. Şunları bir bırakayım ben buraya. Çünkü önce duvarları yerleştirirsem ağırlığım azalır.
Bence de
Yani bence.
bence iyi, iyi.
Ha, şeyi unuttum ya. 23 olması gerekiyordu. Çünkü bir de şuranın üstüne koyacağız. Neyse yaparız.
Bir tane yapacağız sadece.
Onu kapı çerçevesini yapınca düşünürüz. Şimdi daha erken. Bu oyunun şeyini çok seviyorum. Bu özelliğini çok seviyorum. Minecraft gibi kendin o kadar uğraşmana gerek yok ev yapmak için. Direkt koyuyorsun, bitiyor.
Bir dakikada bile biter.
Müthiş. Müthiş.
Ben bile bu evi çok bir dakikadan bile önce
Bu ne? İnsan dışkı.
<laughs>
Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Şundan yapmam gerekiyor. Yap o zaman. Bir de bundan yap. Kapım var mı? Kapım da varmış. Ondan da yap. Yapmasın.
her şeyi yap.
Üretim.
Eşyalar bir
Üret, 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 üret.
çok iyi olacak.
Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir iş.
Yarışmacımız Yaşar.
Dur kapıyı koyayım önce. Sonra
Ah, çok güzel bir kapımız var.
yanlış yer. Yanlış yer. Heh.
Geç bakayım.
Ne oldu? Heh. Sen sürekli ben takılırsan böyle biz seninle anlaşamayız ki.
Kostümler var elimizde. 2 tane, 3, 4.
Dinozor kostümü. Bir de balta kostümü. Vereyim hadi baltaya.
Balta da güzel görünsün. Kötü görünmesin.
Şunları bir atsam üzerimden.
Odunları.
Sonra tamam alsam birazcık. Birazcık. Direkt ahşap tavan mı yapsam? Açabiliyorken. Şuradan direkt ahşap tavanı aç. Çünkü üstümde odun fazla.
Evet.
Yetmiyor da istediğim kadar yapmaya. En azından bir ağırlığımız gitmiş olur. Ya artık yürüyebiliyorum. Yani şundan biraz toplayayım. Biraz odun kırayım.
Baltamızın şekli de çok güzel.
Galiba 4 tane yapabiliyorum. Evet, 4 tane yapabiliyorum. Bir daha şuna verdim.
Yaptığımız iyi oldu bence.
Bu videoda ilk Triceratops'umuzu evcilleştirirsek mükemmel olur. Şimdi bana 3 tane lazım. Bunun için 60 kere 3 180 tane odun lazım. Sen çok istiyormuşsun be usta. Gerçi bir tane ağaç kırdım. Görebiliyorum ama.
Bu ne?
Aa, açıya göre odun veriyorsun. Sen ayıp ediyorsun. Ben nasıl tutturayım onu? Tutturamıyorum. Becerebiliyormuşum. Evet.
3.
Şimdi 21'e insek. 21 olmamışız daha. Ama rafineri ocağı, demirci, metal kazma, metal balta.
İyi şeyler açıldı.
Bunları bir daha seviye atladım.
<laughs> Çok güzel.
Hemen ardından. Şimdi de bayıltıcı ok açabiliyorum.
İyi oldu bence.
Bu seviyenin en iyi şeyi bu zaten. Diğerlerini açmaya çok da bir gerek yok. Diğer iyi şey de şeyde açılıyor.
Makas.
Şurada.
Vardı var.
Arbalet.
Varmasaydı keşke.
Ben ne yapıyorum şu an?
Makas.
Şu an benim oraya doğru gitmem gerek.
Makas soru işareti.
Şunları bir at üstüne. Şunu da at.
Deri kıyafetimiz.
Bu bana lazım. Bunu at. Bu lazım değil. Gerçi o lazım olabilir diye. Neyse şunu da at. Şeyi ben bir alayım, Tinto meyvesini. Ya hepsini aldım. Sürekli kanıyorum ben. Sürekli şey yapıyorum bunları.
Bir tane.
Amar meyvesi. Bunu atacağız, bunu atacağız, bunu atacağız, bunu atacağız, bunu atacağız.
Tinto bir meyvesi güzel.
Evet, kaplumbağa hızında eve doğru.
Giriyor. Benim sayemde girdi.
Şimdi şöyle, şöyle, şöyle böyle, şöyle böyle.
Ben de
Biraz şundan, biraz bundan. Oldu.
evet. Bitti.
Artık hafifim sonunda.
<laughs>
Çok parlıyor. Bir dakika. Şuradan gamma 2. Hala parlıyor. Neyse. Işık efektlerini kapatsam. Uygula desem. Hala çok şey oluyor.
Ha, dışarısı biraz iyi.
Işık efektleri herhalde parlamayı kısıyor.
Yanında dino
Oo, ne haber? İşte bu evcilleştirmek istediğim dinozor. Bu çok iyi ot topluyor.
var. Triceratops.
O zaman biraz bayıltıcı ok yapmam lazım.
Ve bayıltıcı ama.
Yay.
Bir şey olsun ha.
Şuradan topla.
Li.
Topla.
Li. Li.
Buradan bir yay üret. Bir de bundan üretebildiğim kadar. 68 tane. Nasıl ya? Beklediğimden fazla. Bu sırada ben de biraz taş kazayım.
Taş kazalım.
Bundan mı kursam? Şunu mu yapsam? Bunu yapayım bence.
Sonra da onu yaparız.
Şimdi beklemekten başka şeyim yok. Ellerim kollarım bağlı. Aha. İstediği gibi bastım. Biraz daha taş toplayıp rafineri ocağını da yapayım. Hatta burada.
Yanımızda taş var.
Olamaz mı?
Alabilir.
Çok iyi ama.
Tamam.
Eve yaklaşalım da eşyamızı koyalım.
Eve geldim. Şunu
Envanterimizi at.
şöyle koyayım ben. Sonra şu yerlere de bir an önce odunla değiştirmem lazım.
Ocağımızı.
Şu köşeye şunu koyayım. Ardından bunu şöyle yerleştireyim. 7 tane çürük etim varmış. Bunları buraya atmam lazım. Yani şuradan yapsam iyi olur.
Evet. Umarım ya da başına yapmazsın. Koymazsın onu da.
7 tane yeter mi ki bu? 7 tane yeter mi ki bu? Ben daha önce denemiştim.
Hay triceratops.
Sanki 3 tane de bayılmamıştı. Bir 10 tane falan sıkmıştım diye hatırlıyorum. Neyse ben şuraya gireyim. Şunun içine atayım. Şunu atayım. Tamam. Sen oldun mu? Olmamışsın. Şimdi oldu. Son. Şimdi bu da yay olduğu için aslında o da ayrı bir zorluk.
Hı.
Arbalet yapacak şeyim yok.
Dım.
Gerçi arbalet yapacak şeyim nasıl yok ya? Şöyle verdim. Bir bakayım. Bir seviye daha atlarsam oluyorum.
Oo.
7 tane demir istiyor. O zaman ben şuradan iki tane metal çıkarmam yetiyordu ama ben 4 tane çıkardım.
Çok iyi.
Şöyle.
İki tane metalimiz kalıyor gene.
Yanlış şeye bastım. Yine yanlış şeye bastım. Şöyle. Atayım şunun içine.
Ne?
Ne yapayım? Bakayım çürüme en yakın olanı. Çürümeye en yakın olanı sensin.
Bam, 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 bam.
Yok sensin. Sana hepsini böl dedim. Tamam sen 40'ı birden çürüyor. Niye gülüyorsun?
O kadar fazla et mi olur?
Yatak yapayım bir tane kendim. Evet mantıklı. Lif, saman.
Tamam.
Bir sürü şey yapmak için samana ihtiyacım var. O yüzden lif ve saman topluyorum.
Ne? Tamam. Ne? Tamam. Tamam şimdi. Hani topladık zaman.
Tamam, bayağı fazla.
Şimdi ne yapabiliyorum ben? Bundan yapabiliyorum.
Onu yapacaktım zaten.
Bundan yapabiliyorum. Üretim şeyine döndüm biraz da. 25'e arbalet.
Bunu da aç.
Arbalet.
Büyüteç.
Aha. Tamam.
Büyüteç ne işe yarıyor?
Video bayağı uzun olacak ya.
Evet.
Triceratops evcilleştirmek kolay değil.
Evet.
Bir triceratops kolay yetişmiyor. Nerede? Dilo var orada.
Triceratops kardeş. Triceratops kardeş.
Dur ya, ben bunu avlarım. Bu ortada çok dolaşıyor ortalıkta. Ben bunu avlarım. O niye anında ateşledi o ya? Vurdum bir tane. Şu iki. 8 seviyeymiş. Anında öldü. Deri için bu çıkarıyor deriye en fazla. 88 deri.
Oo.
Hemen üreteyim.
Biz bayıltıcı oldu.
He. Hala üretemiyorum. Taş istiyor şimdi de.
Taş. Taş çok kolay.
Şu küçücük taş. Küçücük taşın içinden 83 tane taş çıktı. V tuşuna bassam aslında bayağı bir zaman kazanırım. Şu üretime geçmek. Direkt elimle geçmek yerine ama alışamadım bir türlü. Şunu şöyle
Ne koyuyor? Oo.
envantere gir. Hatta dur bekle. Şu ateşi niye söndürdün ki?
Ay, ben sana
T at bana bunu. Şimdi bir tane demir olmasını bekleyeceğim. Çok sessiz oldu. Heh, oldu. Oldu, oldu, oldu. Şu triceratops evcilleştireyim. Sonra da bitireyim videoyu.
Triceratops bulabilirsek.
Niye bunu attım ki? Kafam çok karışık ya. Şu narkoberileri de attım.
Metal at. Metali niye atıyorsun içine?
Aa, 7 tane bundan ürettirim. Şuradan.
Yatak oluştu mu?
Şunu yatak mı?
Heh.
Yatak yaptım ki. Koyacağım birazdan o yatağa. Şimdi lif
Bayağı bir şey. Lif.
ve arbalet. Şunu yarıya bölün. Ve burada bölemiyorum.
Yarısına böyle. Bunu taş ok için, bunu da bayıltıcı ok için kullanıyorum. Şimdi 7 tane bu. Üret. Yanlış şeye bastım. Üret. Sonra da avlayalım şu hayvanı. Avlamayalım. Evcilleştirelim.
Niye avlıyor?
Aha.
Evcilleştir.
Şurada. Ya kaçırdım. Zaten
Tek. Bir tane daha.
sen işte benim önüme geçmeyeceksin. Sen önüme geçecek olursan ben seni keserim.
Götürüp.
Tükürükçü. Bakayım. Sen kaç seviyesin? Sen 13 seviyesin.
Bayağı iyi.
Hayır, düşük olması daha iyi. Çünkü daha çabuk bayılır.
Sen kaç seviyorsun kardeş?
Bu 3 seviye. Tamam, seni bayıltacağım. Sen
Benim.
bir gel. Tamam mı? Ben seni bir vurayım.
Triceratops çok güzel.
Sana bir daha vurayım. Seni bir daha vurayım. Tamam mı? Sonra seni bir daha vurayım. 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 Öldüreceğim beni sen. Bir daha vurdum. Arkandan bir tane daha mı triceratops geliyor senin? Evet. Sen kaçmaya başladın. Sen koşuşturmaya başladın. Sen bayıldın herhalde. Tamam, diğerini umursamıyorum da o bayıldıysa iyiyiz şu an. İyiyiz, güzeliz.
Evi buluruz.
Sıkıntı yok. Şu tarafa doğru koşu atmam lazım sadece.
Evi buluruz.
Şurada biraz da yemek alayım şey için. İnşallah bayılmıştır, yoksa her şeyi baştan yapmam <laughs> gerekecek. O da aşırı sıkıntı.
Evin nerede? Evde.
Bayıldın mı sen? Bayılmamışsın. Ha yok, bayılmışsın. Şunu evcilleştiriyoruz. Evcilleştirme hızını sonsuza ayarladığım için sen kafacı.
Evet, kafacımız oldu. Hadi video burada biter.
Evet. Dur bir de eğer yapayım. Şu üstümdekileri alayım.
<laughs>
Sonra kendimi bir yok edeyim.
Ki alıp evine koysaydın.
Görüş. Kendimi evime niye koyayım?
Her şeyimiz geldi.
Bunlar işime yaramayacak şimdi. Şimdi şuradan gelip gelip
Triceratops.
arkamdan bir şey geliyor galiba.
Tilki.
Ya şunlara sallanma şeyi koymayın işte. Ey wild card. Şunlara ayağını sallandırma şeyi koymayın.
Zırhlarımızı giyelim.
Ekran çok sallanıyor. Deri lazım.
Ay.
İşte bu iş can sıkıcı bir hale gelmeye başladı. Neyse son şey. Şuralarda bir yerlerde bir tane hayvan öldürmüştüm. Nerede o? Heh, şurada. Sen geliyor musun benim peşimden? Geliyorsun. Mükemmelsin.
Bunu yiyeceğiz değil mi?
Tamam şimdi.
Onu yesin.
Sana şuradan deri eğer yaptım sana.
Ondan sonra da
Sana 94 tane tintoberim varmış. Onları vereceğim sana. Sana o yetmez çünkü.
Pinto O çok az.
Can vereyim sana. Ve sana binerek.
Dans ediyor ya. <laughs>
Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.